Merhabalar, bu haftaki denememizde matematik sorularını yine birlikte çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıda bir pazar yerinde yolun iki tarafına kurulan tezgahlar verilmiştir. Yolun bir tarafına birer metre aralıklarla 3 metrelik tezgahlar kurulmuştur. Yolun diğer tarafına ikişer metre aralıklarla 4 metrelik tezgahlar kurulmuştur. Bu pazar yerinin uzunluğu 100 metreden az olduğuna göre pazar yerinde en fazla kaç tane tezgah vardır diye sorulmuş. Buradaki diğer tezgahlar 3 metrelik artı bir boşluk var. Yani 4 4 artıyor. Bunların periyodu 4 oluyor. En sonu yine boşluk olarak bitmiş. Burada da bir tezgah bir boşluk 6 metre olmuş oluyor. Yine tezgah ve boşluk olarak bitmiş. Sıkıntımız yok. Yani burası 4'ün bir katı olması lazım. Burası 6'nın bir katı olması lazım. O zaman 4 ve 6'nın ekokunu alalım ki 100 metreden az en fazlayı bulmamız lazım. Bir ekokunu bulalım. 4, ekok 4 ve 6 12 oluyor. 12'nin katlarından 100 metreden az olanı bulmamız lazım. 12'nin 8 katı 96. 96 metre olarak düşüneceğiz o zaman en fazla olması için. Peki 96 metrenin içerisinde kaç tane tezgah var onu bulacağız. Burada 96'yı 6'ya bölersek 16 tezgah burada oluyor. Bir de 96'yı burada 4'lü periyodumuz 4'e bölersek 24 tezgah da burada olmuş oluyor. Yani toplam 24 artı 16'dan 40 tezgahımız olmuş oluyor. Doğru cevap C şıkkı. İkinci sorumuz, Sadık yukarıda verilen bilgisayar programına göre 828 yazıyor ve sonucu X buluyor. Daha sonra da 427 yazıyor, sonucu Y buluyor. Bilgisayar programı doğru bir şekilde çalışıp sonuçları doğru bulduğuna göre X artı Y kaçtır diye sorulmuş. 8 ve 28'e baktığımızda aralarında asal olmadığını görüyoruz. Aralarında asal değilse EBOB'unu alacağız demek ki. 8 ve 28'in EBOB'ları ise biri 4 çarpı 2, biri 4 çarpı 7. 7 ile 2 aralarında asal. Demek ki EBOB'ları 4'müş. X 4 olur yani. 4 ile 7 ise aralarında asal. Bu yüzden ekokları, aralarında asal sayıların ekokları da çarpımların eşiti. Yani 28 oluyor. 28'de de 4'ün toplamı isteniyor bizden. Doğru cevap C şıkkı. Üçüncü sorumuz, Doğan, Gözde ve Yaman yukarıda verilen sayılardan farklı iki tanesini seçerek ilk seçtikleri sayı taban, ikinci seçtikleri sayı üst olacak şekilde birer üslü ifade elde ediyor. Buna göre seçilmeyen sayıların toplamı kaçtır diye sorulmuş. Doğan'ın elde ettiği sayı 1 bölü 3'müş. 1 bölü 3'ü 3'ün eksi 1. kuvvetinden elde edebiliriz. İlk seçtiğimiz taban, ikinci seçtiğimiz üst olarak yaptık. Gözde'nin elde ettiği sayı eksi 32. Eksi 32 de eksi 2'nin 5. kuvveti olabilir. Yani şu ikisini kullandık. Yaman'ın elde ettiği sayı eksi 4. Yani eksi 4'ün 1. kuvveti olabilir. Bu ikisini seçtik. Buna göre seçilmeyen sayıların toplamı, seçilmeyen sayı 4 ile eksi 3. 4 ile eksi 3'ü toplarsak cevabımız 1 olacak. Yani doğru cevap B şıkkı.
Dördüncü sorumuz, yukarıda adımları verilen şekil örüntüsünde birinci adımdaki karenin çevre uzunluğu 8 üzeri 5 santimetredir. Diğer adımlardaki karelerin kenar uzunlukları bir önceki adımda yer alan karenin bir kenar uzunluğunun 4 katıdır. Buna göre örüntü devam ettirildiğinde 7. adımdaki karenin alanı kaç santimetre kare olur diye sorulmuş. Burada bilgilerimizi kullanalım. Birinci adımdaki karenin çevreli uzunluğu 8 üzeri 5. 8 üzeri 5'i 2'nin kuvveti olarak yazarsak 2 üzeri 3 üzeri 5'ten 2 üzeri 15 olur. Bir kenarını bulmamız lazım burada. Bir kenarı bulmak içinse çevreyi 4'e bölersek karede bir kenara ulaşmış oluruz. Yani 2 üzeri 15'i 4'e böleceğiz. 4'e bölmek de 2'nin karesine bölmek oluyor. Buradan da üstler çıkardığımızda 2 üzeri 13 olur. Yani bir kenarı 2 üzeri 13 oldu. Daha sonra her bir adımda bir kenar uzunluğu 4 katına çıkıyor. 4 katı demek 2 üzeri 2 katına çıkmış oluyor. Ve 7. adım soruluyor. 7. adım için 6 defa katına çıkmış olacak. Yani 6 defa 2 üzeri 2 katına çıkacak. 2 üzeri 13'ü 6 defa 2 üzeri 2 ekleyeceğiz. 6 defa 2 üzeri 2 eklemek aslında 2 üzeri 12 ama tek tek yazalım biz. Burası 2 üzeri 12 oldu. 6 tane yazdık. 2 üzeri 13. Çarptığımızda 2 üzeri 25 oldu. Bir kenarını 2 üzeri 25 olarak bulduk 7. adımdaki karenin. Peki bunun alanını soruyor. Alan ise iki kenarın çarpımıydı. 2 üzeri 25 ile 2 üzeri 25'i çarparsak 2 üzeri 50 olacak alan. Yani doğru cevap A şıkkı. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki tabloda Leyla'nın manavdan aldığı sebzelerin miktarları kilogram cinsinden verilmiştir. Patlıcan miktarı biber miktarının 10 bölü 4 katıdır diyor. Hemen bibere bakalım. Biber 8 bölü 10. 8 bölü 10, 10 üzeri eksi 1, 1 bölü 10 ile çarptık. Bu arada 8 bölü 10'da 10 bölü 4 katını alırsak eğer 10'lar gider. 8 ile 4'e böleriz. 2 olur. Patlıcanı bulmuş olduk. Kabak miktarı ise patates miktarının 9 bölü 10 üzeri 3 katıymış. Patatesimiz direkt 10. Bunu 9 bölü 10'un küpüyle çarparsak 9 bölü 1000 ile çarpmış oluyoruz. O da 9 bölü bir tane 0 giderse 9 bölü 100 olmuş oluyor. Yani y'miz de 9 bölü 100 oldu. Bunları ondalık olarak yazarsak bu 2 tam zaten. Burası 0,09. Burası 8 bölü 10'du. 8 bölü 10 da 0,8. Burada da zaten cevabımız direkt 10'du. 10 tam 2 tam daha 12 tam yapar. Virgül 8 ile virgül 09'u toplarsak da 89 olur. Doğru cevap B şıkkı. Altıncı sorumuz. Yukarıdaki tabloda X, Y ve Z sayılarının değerleri verilmiştir. X çarpı Y çarpı Z işleminin sonucu soruluyor bize. X'i inceleyelim. 32 tane 8'in toplamı demek. Tekrarlı toplamak çarpmak oluyordu. Yani 8 çarpı 32 oluyor. 8 2'nin küpü, 32 de 2 üzeri 5. Çarparsak 2 üzeri 8 olmuş olur. 5 tane 25'i çarpmış. Bu da 5'in karesi, 5'in karesi, 5'in karesi. 5 defa çarpmak da aslında üstün üssü olmuş olacak.
5 tane 2'yi toplarsak üstlerden 5 üzeri 10 oldu. Z de x ile y'nin çarpımıymış. Yani 2 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 10 diyebiliriz. En son bize x çarpı y çarpı z soruyor. Z zaten x çarpı y dediğim şey zaten z olduğu için aslında iki defa bunu çarpmış da olduğumuzu gösterebiliriz, çarpmış olduğumuzu. 2 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 10 diyelim. Bu x olsun, bu y olsun. Z de ikisinin zaten tekrar çarpımıydı. Eşittir dersek 2 üzeri 16 ikiler, 5'ler de 5 üzeri 20 olur. Burada bilimsel gösterim haline getirmemiz için önce onun kuvvetlerine çevirmemiz lazım. Bunu parçalarsak iki tane 5 üzeri 16 çarpı 5 üzeri 4 diye parçalayabiliriz ve 2 üzeri 16 ile 5 üzeri 16 10 üzeri 16 olur. 5 üzeri 4'ü de 625 olarak yazabiliriz. Ama şu an bu bilimsel gösterim değil. Bilimsel gösterim için virgülün 6,25 olması lazım. İki defa küçültürsek onun kuvvetini iki defa büyütürüz. Yani doğru cevap C şıkkı olur. 7. sorumuz. Yukarıda verilen kare şeklindeki yapbozun alanı 3,6 çarpı 10 üzeri b metrekareymiş. Hemen bakalım. İkisini çarparsak eğer 36 olur. 6 kere 6 36. 10 üzeri eksi 1 ile 10 üzeri eksi 1 çarparsak da 10 üzeri eksi 2 olur. Yalnız 3,6 yapmış. 3,6 yaparsak bunu bir defa küçültmüş olduk. O yüzden eksi 2 ile bir defa büyütürsek eksi 1 olur. Yani b eksi 1 olarak bulmuş olduk. Şimdi dikdörtgen şeklindeki yapbozun alanı ise 14 çarpı 10 üzeri eksi 3'müş. 2 ile 0,7'yi çarparsak 1,4 olur. 1,4 çarpı ne olur onu bulalım. 1,4 çarpı 10 üzeri 1 küçülttük. Burayı 1 büyüttük. Eksi 2. Kuvvetin eksi 2 olması için 2 ile neyi toplarsam eksi olur diye düşünürsem eksi 4 olduğunu görebilirim. Yani A'yı da eksi 4 olarak bulduk. Eksi 4 çarpı B'yi de eksi 1 bulmuştuk. Bu ikisini de çarparsak cevap 4 olur. Yani doğru cevap A şıkkı. 8. sorumuz. Yukarıda verilen şekilde birinci durumdaki kare şeklindeki kağıdın alanı 400 cm kareymiş. Hemen düşünelim. 400 cm kare ise bir kenarı kök 400 olacak. Kök 400 de 20 olacak. Her kenarı demek ki 20 santimetreymiş. Birinci durumdaki kağıt katlanarak ikinci duruma getiriliyor. Şu şekilde katlanmış. Daha sonra da ikinci durumdaki kağıt katlanarak üçüncü durumdaki kare elde ediliyor. Üçüncü durumdaki gösterilen kesik karenin alanı 16'ymış. Burası kesikli alanı 16 ise bir kenarı ise kök 16'dan yine 4 olarak bulabiliriz. Kesikli kare kesilip atıldıktan sonra katlanmış kağıt tamamen açılıyor. Son durumdaki kağıdın çevre uzunluğu kaç olur diye sorulmuş. Burada bunu açtığımızı düşünürsek aslında şöyle olmuş olacak. Şeklin şurası kesilmiş olacak.
Burası da kesilmiş olacak. Üst taraftan da kesilmiş olacak. Buradan da kesilmiş olacak. Daha sonra bu şeklin alanı soruluyor. Şuranın olmadığını düşünerek yapalım tabii ki bunu. Çünkü buralar kesildi. Peki çevresini alırken normalde 20, 20, 20, 20, 20 çarpı 4'ten 20 çarpı 4'ten 80 olarak görürüz. Peki burada eklenen bir şeyler var. Burayı sayamıyoruz artık ama içeriden 1, 2, 3 sayıyoruz. 3 tane ne sayacağız? Her bir kenarı 4 olduğu için 4'leri sayacağız. Şimdi burayı saymadık ama burayı saydık. O yüzden 80'i bozmayalım biz. Buranın yerine buranı saydığımızı düşünelim. Her birinde ekstradan 4, 4 daha 8 ekstradan saymış oluyoruz. 8 santimetre. Her birinde 8 santimetre ekstradan sayarsak 8 çarpı 4'ten de 32 santimetre fazladan saymış olacağız. Tekrar söylüyorum. Normalde karenin çevresi 80'di. Biz hiç bozmadık. Burayla burayı eşitledik. Burayı saymıyoruz. Burayı sayıyoruz. Bunlar da ekstradan geldiği için çarptık. 80 ile 32'yi de toplarsak doğru cevap A şıkkı 112 olur. 9. sorumuz. LM uzunluğu 4 kök 3 cm ve KLM üçgenin alanı 40 cm kareden büyük bir doğal sayı olduğuna göre KN santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Burada da bize üçgenin alanını hatırlatmış. Taban çarpı yükseklik bölü 2 idi. Peki KN'yi soruyor bize. Peki LM 4 kök 3'müş. Tabanımız 4 kök 3. Ne yapacağız o zaman? 4 kök 3 ile KN'yi x diye dersek eğer 4 kök 3 ile x'i çarpıp 2'ye böleceğiz. Ve bunun da 40'tan büyük olması isteniyor. 4 ile 2'yi sadeleştirirsek eğer 2 kök 3 çarpı x büyüktür 40 olur. KN santimetre cinsinden hangisi olabilir diye soruluyor. Eşit olsaydı ne olurdu diye düşünelim. Ama kök 3'ün katı 40'tan büyük olmuyor. Yani 40'a eşit olmuyor. O yüzden eşitlemeyelim. İçeriye atalım o zaman. 2'yi içeriye atarsak kök 12 olur. Kök 12 çarpı x. 40'ı da içeriye atarsak 1600 olmuş olur. 1600'ü de 12'ye bölelim. 1600'ü 12'ye böldüğümüzde x'in bundan daha büyük bir sayı olması gerektiğini bulacağız. 16'nın içinde 12 bir kere var. 1 kere 12 12. 4. 40'ın içerisinde 12 3 kere var. 3 kere 12 36. 4. Bir daha 40'ın içinde 3. 36. Yine 4 kaldı. Bundan sonra virgül atıyorum. Yine üçlü devam ediyor. Demek ki kökün içerisindeki bu x'in yani KN uzunluğunun 133,3 devirden daha büyük olması lazım. 5'i içeriye atarsak eğer 25 çarpı 3'ten kök 75 olur. 6'yı içeriye atarsak 36 çarpı 3'ten kök 108 olur. 9'u içeriye atarsak 81 çarpı 2'den 162 olur. 7'yi içeriye atarsak 49 çarpı 3'ten 49'u 3'ü çarparsak 147 olmuş olur.
Doğal sayı olması isteniyordu bizden. Bu ikisi de evet büyük olur 40'tan bu ikisini yazarsak. Ama doğal sayı olması için kök 3 ile yine kök 3'lü bir şeyin çarpılması lazım. O yüzden cevabımız D şıkkı. 10. sorumuz. Yukarıdaki futbol sahasında şekil 1'deki yarım dairenin alanı şekil 2'deki dairenin alanının çeyreği kadardır diyor. Buna göre şekil 2'deki dairenin alanı 240 metrekare olduğuna göre kalenin uzunluğu kaç metredir diye sorulmuş. Şimdi şekil 2'deki dairenin alanı burası 240 ise ve şekil 1'deki yarım dairenin alanı bunun çeyreği kadarsa şurası 60 oluyor, 240'ın yarısı. Peki yarısı 60 ise burayı da 60 diye düşünürsek 60 60 120 olur. Yani pi r kare alan formülünde vermişti. Pi r kare 120 ise pi'de 3 almamız gerektiğini söylemiş. Buradan r kare 40 çıkar. O zaman r kök 40 olmuş olur. Buradan kök 40'ı da güzel hale getirirsek 4 çarpı 10 yani 2 kök 10 olmuş olur. 4'ü dışarıya atarsak. Bizden istediği kalenin uzunluğu. Kalenin uzunluğu da zaten bu dairenin iki tane yarıçapı yani çapı olmuş oluyor. Çapını düşünürsek de iki katını alırsak 4 kök 10 olmuş olur. Doğru cevap B şıkkı.